Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi ben orta tomurcuklarının e, turuncuyla yaptım ama bir diğerinde morla yapmak istiyorum. Böyle renk renk yapabilirsiniz orta tomurcuklarını. Alt zemini yeşil yaptım. Üzerinin e, papatya, papatya gibi çiçeğini de beyaz yaptım. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model oldu. Modelimizi gösterelim. Kolay model isteyenler ve gösterişli model isteyenlerin tercihi olabileceği tasarım bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı bir model oldu. Şimdi nasıl başladık? Arasını sadece tığ battı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tığ battı olmuş. on tane tığ battı yapınca diğer motif burası bittikten sonra dönüş yapalım. Yani üç zincir çekip yanda kapatıyorum. dokuz, üç adet zincir çektim, yanda kapattım, on. Şimdi bu noktada sekiz adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Birinci değil ikinci yuvaya girip sabitledim. üç adet zincir çekip dönüş yaptım. Burada yaprağımızı iki, dört yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. Bu yuvanın içerisine üç zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde yaprağımızın boyutu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip son trabzan arası girip kapatıyorum. Ve burayı sık iğne yaparak yuvaya iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, Yedinci sık iğnemi <clears throat> pardon yuvada kapattım. Şimdi buradaki zincir sayısını unuttum ama tahmini olarak çekeceğiz arkadaşlar. Modelleri çıkarıp bırakıyorum. Müsait oldukça videoya geçiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sanırım on beş. on beş zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Buraya da sık iğne yapıyorum. bir, iki, kalan kısmına üç, üç tane sık iğne yaptım. dört yapalım. Dibindeki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde zeminimiz. Şimdi ne yapıyorum? Ben on tane tığ battı boşluğu verdim. Yani üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıda kapatıyorum. Bu bir. üç adet zincir çekiyorum. Yandakinde kapatıyorum. iki. üç adet zincir çekiyorum. Yandakinde kapatıyorum. üç. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. dört. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. beş. Yani on tane tığ battı yapınca sekiz zincirle dönüp ikinci de kapatarak bu yuvayı oluşturup yine bu işlemi yapacağız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Ben arasını biraz yakın yaptım ama benimkisi model amaçlı arkadaşlar. Sizler istediğiniz kadar ara verebilirsiniz. İlk aranız kaçsa o şekilde diğer aralara da aynı şekilde devam eder, edeceksiniz. Şimdi ortasının bir, iki, üç, dört, beş, altı şeyini yapacağız tomurcuğunu. Dediğim gibi renk renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben moru tercih ediyorum bu sefer. Şuradaki yuvama girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzan, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört, beş, iki adet zincir çekiyorum. beş trabzan olunca yuvaya girip kapatıyorum. Şu şekilde bir tomurcuk yaptık. Burada ipimi kırıyorum. Burada ipimizi keselim arkadaşlar.
Şu iplerimizi temizleyelim. Beyaz rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Buradan düz yüzünden arkadaşlar bu tomurcuğun dibinden girip ipimizi sabitliyoruz. Yine zincir sayısını unuttum ama sanırım on beşti. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şöyle bakalım. Yani şuraya yetişecek kadar olacak. Hatta bir on yedi çektim. Bakın buraya girdim. Öbür kenarından ipimi sabitledim. Evet. Şu anki işlemimiz bu. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüş yaptım. dört zinciri zincirime girip kapattım. Bu birinci yuva. dört zincir çektim, giriş yaptım, kapattım. iki, dört zincir çektim, kapattım. üç, dört zincir çektim, kapattım. dört, dört zincir çektim, kapattım. beş, dört adet zincir çektim, kapattım. altı, dört adet zincir çektim, kapattım. yedi. Yine de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Son dört zincirimi de buradan girip kenarında kapatıyorum. sekiz. Dönüş yaptım. İlk yuvamın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu iki trabzan arası girip kapattım. iki adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitliyorum. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. beş zincir. iki trabzan arası girip kapattım. iki adet zincir yuvaya girip sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. beş zincir aradan girdim. Kapattım. iki adet zincir aynı yuva içerisine girip sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapacağım. Bu işlemi sekiz tane yuvamız dolana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer yuvalarıma da yaptım arkadaşlar. Bence oldukça kolay ve gösterişli bir model oldu. Bence yapabileceğiniz güzel modeller arasında olabilir. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.